Merhaba çocuklar, bu dersimizde sizlerle e, bir konu öğreneceğiz. My Family konusu, ailem konusu. Bir bakalım birinci slaytımızda. Evet, resimlere göre hareket edeceğiz. Burada resimde mother görüyorsunuz, anne figürünü. Zaten Türkçe karşılığı da bu olacak. Bakalım Türkçesine de anne, mother, anne. Aile bireylerimizi tanıyoruz çocuklar. Evet, şimdi burada da father yani baba. Hı hı. Devam ediyoruz. Burada ne gördük çocuklar? Brother. Brother bu resimde gösterdiğim yani erkek kardeş olacaktır. Evet, bu görselimizde de sister verilmiş bize. Sister nedir? Kız kardeş. Evet, sister'ın kelime anlamı kız kardeştir. Hı hı. Evet, burada da bize grandfather verilmiş. Ee, neymiş hemen bakalım Türkçesine. Dede, büyük baba. Hangisini kullanırsanız. Hı hı. Şimdi burada da grandmother var. Grandma diye de kısaltmasını da görebilirsiniz çocuklar. Grandma diye de karşınıza çıkabilir. Grandmother olarak verdik biz. Nene, anneanne, babaanne gibi hepsi yerine kullanılabiliyor. Evet. Burada uncle verdik. Uncle, amca, dayı anlamlarına gelen bir kelime. <laughs> Burada eğlenceli bir aunt var. Yani eğlenceli bir halamız, teyzemiz var. Aunt, hala teyze anlamına geliyor. İki şekilde de kullanabilirsiniz çocuklar. Evet, bu slaytımızda da kuzen. Kuzen değil, yani kuzen algımız, kafamızdaki kuzen algısı genellikle bizim yaşıtımızda, çocuk gibi, değil mi? Öyle olduğu için öyle bir resim koymayı uygun bulduk. Ee, cousin, bunu kuzen olarak Türkçesini veriyoruz. Evet, şimdi burada şöyle bir egzersiz yapacağız sizinle. Ee, biraz önce anlamını öğrettiğim kelimeler vardı. Aile bireylerimiz, anne, baba, kız kardeş, erkek kardeş gibi biraz önce öğrenmiştik. Şimdi bu burada size o kelimeleri tekrar ettirmek amacım. Ama harflerini karışık yazdık çocuklar. O kelimelerin, aile bireylerimizdeki kişilerin kelimelerin harfleri karışık. Sizler bu harflerden düzgün bir kelime oluşturmaya çalışacaksınız. Bakalım uzun, oldukça uzun bir kelime ne olabilir? Şöyle biraz düşünün, kafanızda canlandırmaya çalışın, harf sayısına bakın. Elinize bir kağıt kalem alabilirsiniz bu arada. Yazmaya çalışabilirsiniz. Evet, biraz daha düşünelim. Ne olabilir çocuklar? G harfi var, F, T, uzunca da bir harf, uzunca da bir kelime. Bakalım isterseniz cevabımıza. Grandfather. Evet, doğru tahmin edenler olmuştur illaki. Grandfather, büyük baba, dede anlamına gelen bir e, aile bireyimiz.
Aynı tarz egzersize devam ediyoruz. Burada da yine harfler karışık verilmiş. R, A, E, T, H, F harfleri var. Burada F belirleyici olabilir. Değil mi çocuklar? Şöyle bir düşünüyorsunuz. Acaba bu hangi aile bireyimiz olabilir? Hangisi olabilir? Bakalım. Father. Evet, bu da Türkçe karşılığı da father'mış. Ee, daha doğrusu düzgün sıraya sokulmuş hali father'mış. Türkçe karşılığı da babaydı. Hatırlatmış olalım. Evet, double S var. İki tane S, E, I, R, T harflerinden oluşan. Hı hı. Ne olabilir çocuklar? Ne olabilir bu? Sister. Evet, sister kız kardeş olacaktı. Kız kardeş anlamına gelir. Hı hı. Burada da e, yine aile bireylerimizden birisi R, E, R, B, H, T ve O harfleri var. Bununla nasıl bir kelime ortaya çıkartabiliriz? Bakalım. Brother. Brother kelimesi çıktı ortaya. Brother neydi? Hafızamızı bir yoklayalım, hatırlamaya çalışalım. Brother erkek kardeş demekti çocuklar. Ee, onu o şekilde hatırlatmış olalım. Evet. Buradaki kelimemiz ne olabilir? O, R, E, H, T, M harfleri var. Karışık olarak verilmiş. Hı hı. Evet. Mother. Mother neydi? Anne. Anne anlamına geliyordu. Düzgün sıraya sokulmuş hali odur. Evet. Yine uzunca bir e, kelime çıkacak ortaya. Uzun kelimeler olunca zaten ya büyük anne ya büyük baba olacak çocuklar. En uzunları onlar. Biraz önce büyük babayı yapmıştık. Ee, şimdi sırada grandmother var. Büyük anne, anneanne, babaanne anlamına gelen bir kelime olarak söyleyebildik. Evet, şimdi bunlar kim yapısını öğreteceğim size. Who İngilizce'de kim demektir çocuklar. She de kızlar için kullanılıyordu. Bunları öncelerden biliyorsunuz zaten. Önceki sınıflarda öğrenmiştiniz. Ee, she, o kızlar için, bayanlar için. Who da kim? Who is she? Bu kimdir? Who is she? Bu kimdir? She is my mother. O benim annemdir. O benim annemdir. Burada mother anne anlamına geldiğini unutmuyoruz. Hatırlayalım çocuklar. Evet, aynı soru burada bir kez daha soruluyor ama farklılık var. Who is he diye soruyoruz bu sefer. Az önce she demiştik. Çünkü bir bayan sorulmuştu. Buradaki erkek bakın. Erkekler için ne kullanacağız? He. Who da kim demekti? Who is he? O kimdir? Kimmiş? He is my father. O benim babam.
O benim babam. Evet, bu şekilde verdik. Who is he? Neydi? He erkekler için kullanılıyordu. Who da kim demekti. Bu kimdir? Kim bu çocuklar? Kim bu? Grandfather değil mi? Grandfather neydi? Büyük baba, dede. He is my grandfather. O benim büyük babam anlamında ya da o benim dedem anlamında söyleyebiliyoruz. Who is she de, de çocuklar yine burada she sorulmuş bize. Who kim demekti? Who is she? O kimdir? Bakalım cevabımıza. She is my sister. Sister neydi? Kız kardeş demekti. She is my sister. O benim kız kardeşim şeklinde cevabımızı vermiş olduk. Evet çocuklar, she is my sister diyerek bu dersimizi burada bitiriyoruz.